Bugün aramıza katılan Zonguldak Gökçebey Belediye Başkanı Sayın Vedat Öztürk ve Çanakkale Eceabat Belediye Başkanı Sayın Saim Zileli'yi Genel Başkanımız tarafından rozetlerinin takılması için kürsüye davet ediyorum. Zonguldak İl Başkanımız Devrim Duran, Çanakkale İl Başkanımız Levent Gürbüz ve Genel Başkan Yardımcımız Sayın Gökhan Zeybek'i de kürsüye davet ediyorum. Buyurun.
İYİ Parti'den istifa ederek geçtiğimiz günlerde Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçen Gökçebey Belediye Başkanı Vedat Öztürk'e parti rozetini Genel Başkan Özgür Özel, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılan parti grup toplantısında taktı. Öztürk'ün Cumhuriyet Halk Partisi saflarına geçmesiyle Zonguldak İl Başkanlığı'nda gövde gösterisi yapılmıştı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugün yapılan parti grup toplantısında rozeti takılan Öztürk'ün mutlu olduğu görüldü.
Tabii. Tabii olabilir.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, baba ocağına hoş geldiniz ifadelerini kullandı. Ardından Özel, ülke gündemini değerlendirdi, iktidarı eleştirdi.
Çok acılı, çok üzüntülü bir günde ailemize katıldınız. Ama bundan sonraki süreçte hem sizin hizmet ettiğiniz güzel ilçelerimizin, hem Zonguldak'ımızın, hem Çanakkale'mizin, hem seksen bir ilimizin böyle acıları değil güzel günleri yaşadığı yarınlarda milletimize, devletimize, ülkemize en güzel hizmetleri etmenizi bekliyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi ailesine, baba ocağına hoş geldiniz. Buyurun alalım. Sağ olun başkanım. Görüşürüz başkanım. Zor günlerden geçiyoruz. Acılı günlerden geçiyoruz. Ekonomik açıdan, hukuki açıdan, demokratik açıdan, diplomatik açıdan ve güvenlik politikaları açısından seksen altı milyon vatandaşımızın zorlandığı, üzüldüğü, kahrolduğu şekilde kötü yönetiliyoruz. Adalet ve Kalkınma Partisi sadece hayat pahalılığı yaratmadı. Sadece ötekileştirerek, kutuplaştırarak toplumsal barışı zafiyete uğratmadı. Sadece Türkiye'yi dış politikada yalnız ve kimsenin olması gerektiği gibi iyi ilişkiler kurduğu bir ülke haline getirmeyerek, yalnızlaştırarak kötülük yapmadı. Onlar devletin genleriyle oynadılar.